Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Biz ikiziz.
Like atmayı, abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar.
Benim adım Ecrin. Bu arkadaşımın adı da
Mirza. Anlamadıysanız yani yorumları yazabiliriz. Yorumlar bu sefer bize abone olup like atanlara kalbimiz var.
Size kocaman kalpler gönderiyoruz arkadaşlar.
Ama abone olup like atmazsanız kalbimiz kırılık.
Yani kırıldı, kırıldı, kırıldı.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Ne yapacağız?
Şarkı söyleyeceğiz.
Evet.
Hadi söyleyelim Melişah'cığım. Gönlüm büyüktü, ben küçücüktüm, çalıştım durmadan, aşkı göründüm, inandım yılmadım, bazen üzüldüm, hasta olsam da size mutlu göründüm, çekmecemde saklı pembe günlüğüm, hayallerim hep içine gömdüm, gerçek oldu hepsi bugünlerde, yenilerini eyledim güzelce, o güçlü oldum, hep tuttum sözüm, sen de kur hayali, yatma sırt üstü, dinleme anları, göster gücünü,
Avuçlarına sar gökyüzü. Hayallerim
vardı benim başarım.
Arkadaşlar bu şarkıya yani biz yapmak istedik. Ecrin Çoban söylüyor ama biz yani Ecrin ikiz olduğumuz için yani benziyoruz biraz. Sonra da ikimiz yani
Yani demek arkadaşlar demek istiyoruz aslında biz arkadaşız ama biz birbirimize benzediğimiz için ikizler diyoruz.
Evet. video çekmek istedik.
Evet. Yani Ecrin Su Çoban sadece çekmek zorunda değil, biz de çekebiliriz. Arkadaşlar kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.
Kendinize iyi.
Size kocaman kalpler gönderiyoruz ama bize like, abone olmazsanız kalbimiz kırılır. Çıt çıt çıt. Hadi görüşürüz. Bay bay.